Evet herkese arkadaşlar, benim adım Emre. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Adı Minecraft işte. Minecraft Survival. Düşük sürümdeyim bu sefer. bir yedi ondayım. Neden bir yedi ondayım? Ee, bir sekiz üstünde biraz benim şey frame sorunları oluyordu. O yüzden şeyi düşürdüm. Sürümü düşürdüm. Sesim baya kötü geliyor. <clears throat> Neden? Hmm, çünkü hmm, arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Benim kameram, daha doğrusu benim mikrofonum bozuldu. Bu, yani nedeni açık zaten. Bozuldu direkt. Hmm, ben de bu yüzden kullanamıyorum. Bu arada ben de böyle bir gezeyim ya. Evet. Hmm, kullanamıyorum. Bu yüzden de hmm, kameranın mikrofonunu kullanıyorum şu anda. Tabii kamera açık değil. Evet, değişik bir kombinasyon. Hmm, o zaman hemen arkadaşlar serimize dönelim. Şimdi hmm, aa, bu arada ben koşarken açlığımı bitirdim. Bayağı şey oldu. Ee, klavyenin sesleri geliyor olabilir arkadaşlar. Biraz fazla abanıyorum. Arkadaşlar ilk günlerde ben madende geçeceğim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, çok bu arada diyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama ek kullanmayacağım artık. Yani şey, ben ilk bölümden böyle maden istiyorum arkadaşlar. Ve bu seri arkadaşlar şöyle sürecek. Yani haftada gelirse iki gelir. Yani geri dönüş yaptık ama yani çok da benden bir geri dönüş beklemeyin arkadaşlar. Yani öğrenciyim. Tamam. Şimdi her, hepimiz öğrenciyiz diyeceksiniz de yani ne yapalım?
Yani benim işim bir zor. Seneye T O G'a hazırlanıyorum. Tamam. Evim bu. Şimdi maden. Oha. Umarım arkadaşlar hmm, kaydı düzgün alıyordur. Hmm, almıyorsa zaten kötü olur. Şöyle aşağıya doğru inelim. Koordinatlara bakalım. Hmm, ineceğiz daha. Ee, arkadaşlar tabii şu anda bir yedi onda oynuyorum. Belki em, F P S'i düzeltebilirsem ben bir dokuza kadar çıkartabilirim. bir dokuz iki falan. Allah. Madene girdik. Hemen bakalım. Burada gidiş yokmuş. Bir, dur biz neredeyiz? Buradayız. Şuraya bir torç koyayım. Yukarılara bakalım. Hızlı olalım. Yoksa zombi gelip bizi dürtmesin. Hemen kömürleri alalım ve devam edelim. Bu arada arkada e, demir gördüm ben arkadaşlar. Sadece kömürü görünce atladım hemen. Kömür önemli. İleride arkadaşlar hard olacak. Şu anda pek hard'a geçmek eh, pek düşüncem yok. Kurağımız kırıldı, kurağımız. Hop ağacım. Şu, şu ağaçtan yapalım ya. Şöyle. Hı hı hı. Arkadaşlar yavaşlamışım ya. Vaş. Vaş yani harbi vaş. Yani dışarıdan bir motor geçti. Muhtemelen duydunuz. Hmm, bayağı hani Bu arada kömürün damarına mı geldik biz? Ben açlıktan ölüyorum. Kömür var ya. Neyse kömür yeter. Yetmez, otuz üç taneymiş. Bu arada arkadaşlar, e, ileride hani belki, çok sanmıyorum da belki hmm, hmm, frame, daha doğrusu F P S'e, e, sorunlarım daha fazla olursa, e, sürüm düşürürüm. Düşürünce de mod ekleyebilirim. Yani öyle bir şey yapabiliriz. Sandalyem de baya kötü arkadaşlar. Hadi bağış toplayalım. Güzel olur. Bir sandalye bağış topluyoruz. Herkesten bir lira. Kömür varmış, biz görmemişiz ya. Ben şuradakilerin tamamını aldım mı? Aha, almışım. Bu arada açlıktan ölüyorum, hemen yukarı çıkmam lazım. Açlıktan bokumuzu bile yiyeceğiz ya. Buradan hemen çıkalım. Bu kadar da pek bir şey olduğunu sanmıyorum ama hadi bakalım. Hmm, nereden? Allah. Ö- Aa, ölüyorum. Ölüyorum, harbi ölüyorum. Harbi ölüyorum. Vallahi ölüyorum. O yarım canlı bırakacak diye biliyorum arkadaşlar. Ama hani akşam oluyor yavaştan, yani zorluk çekebiliriz. Bu arada şurada bir şey harbi. Normal bayan mı gördüm şu tarafta? Harbi normal bayan. Lan köy buldum. Pek köy değil ama yani. Tek köy mü köy ya. He. Evini sokacak, başını sokacak bir yerim var mı? Var. Bitti. Yani. Şu anda gerçekten ölüyorum. İki şeylik, iki evlik bir yer. Güzel. Baya güzel ya. Evet, yarım canlı bırakıyor, ölmeyeceğiz. Ben yine de bir şuraya spawn point çekeyim de.
Aa, komutlar açık değil. O komutlarını açalım. Spawn point. Tamam. Koyun kessek de içinde net çıkmıyor ki bu se-, bu şeyde, sürümde. Şu anda biri çıksa bir skeleton bana tek atabilir yani. Atar da zaten yani. Çünkü yarım kalpliyim. Yani şuradan düşsem ölürüm. Iy. Bu arada ben kendi evimi kaybettim. Köye yerleşeceğim onun yüzden. Arkadaşlar biliyorum sıkıcı oldu. Hmm, başlayış bölümü zaten hani ben burada bırakayım arkadaşlar birinci bölümü. Burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.